Düşüreyim.
Let me service. <laughs> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve.
Ben Dilara.
Bugün sizlerle beraber evde çin mantısı yapmayı deneyeceğiz.
Evet.
Bu bir istek üzerine geldi.
Evet.
Yani yorumlar kısmında gördüm. Dedim neden olmasın, bir deneyeyim yani, hiç denememiştim. Ee, siz de istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında yazıp belirtebilirsiniz. Yapmayı deneyeceğim.
Evet.
Hep kamerayı şaşırıyorum, o yüzden hep bu tarafa bakıyorum. Elimde çok aram aram. <laughs> O zaman şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma kabımızın içine iki buçuk su bardağı, tahmini iki buçuk su bardağı kadar unumuzu koyduk. Üstüne de tuzları koydum. Şöyle. Biraz sarı ışık. Şimdi bir su bardağı kadar şey, suyumuzu koyacağız ve yoğuracağız. Oğlum hepsini bir anda koymayacaktık ki. <laughs> Yandı zaten.
Koydum, elim yandı.
Neyse tamam, bir bu yoğuralım gelelim. Evet, şu anda bu hale aldı ama bu halde olması mı gerekiyor bilmiyorum.
Evet evet bu halde olması gerekiyor.
Ama yumuşak kımsı sert mi olacak bilmiyoruz ki.
Tamam, oldu.
Neyse bu birazcık dinlensin o zaman. <laughs> Neyse bu kalsın o zaman, dinlensin azıcık. Ne kadar dinlendiğini söyleriz. Evet, şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Orada burada iki yüz elli gramdan birazcık fazla da olabilir ya da az da olabilir. <laughs> Böyle bir kıyma var. Koydum içine. İçine ne koyuyoruz? Susam koyacağız. İçine şey piş,
İç e,
pişirmiyoruz. Kaydetmeyi unutmuşum. İki kaşık kadar e, soya sosu koyduk bunun içine. Öyle şimdi susam koyacağız.
Dökmeden inşallah koyacağım.
Döktük hepsini. Döküyor mu o kadar? Ee,
Arkadaşlar normalde susam yağı koyuluyor ama biz bulamadığımız için normal sıvı yağla deneyeceğiz.
biz bulamadık ya. Evet.
Bir kaşık. Sonra bunları karıştıracağız.
Evet. Aynen, bunlar şimdi mikser. Kıymanın içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Biz böyle yaptık. Yani evde olan malzemelerle bunları yaptık. İstediğiniz yani soğan falan da koyabilirsiniz içine. Biz böyle deneyeceğiz. Evet, elimizi açtık. Aa, kıymamız da burada. Kıyma.
Siz daha da küçük yapabilirsiniz. Biz birazcık büyük yaptık. Bizim ağzımız genişti.
<laughs>
Şöyle kıymamızı koyuyoruz.
Evet.
Birazcık daha alabiliriz.
Çok az koymayın, çok fazla da koymayın. O zaman kıymalar taşar. Şimdi böyle yapıyoruz. Burayı dik tutup şuradan birleştiriyoruz. Yapamıyorum, bir dakika. Böyle. Kafamıza koyuyoruz.
Allah'ım inşallah tadı güzeldir ya. Geçenki karides gibi olmuş.
Böyle birleştirdik. Böyle. Şöyle. Bir tarafını dik tutup diğer tarafından böyle zikzaklar yapıyoruz. Sonra bunları böyle yapıyoruz. Böyle. Böyle. Böyle.
Evet arkadaşlar, olması gereken ve benim yaptığım.
Bir şey diyeceğim. Bunu da ben yaptım. Ama şimdi bebek mezarı gibi olmuş. Dilara öyle dedi.
Hiç, hiç yapamıyorlar arkadaşlar. Bir saattir buraya ben oturdum.
Abi.
<laughs> Birisi telefonla konuşuyor. Biri boş boş yanımda burada bir şeyler yuvarlar.
Hayır arkadaşlar, şimdi çok zor yani bunu açmak. Bu incecik olacakmış böyle.
Oğlum ben niye yapamadım? Bu niye patates böreği gibi oldu?
Çıkar onu, çıkar. O hamuru da at.
O mal ya, mal Merve ya. Sürekli şey.
Kızım aynısını yapmaya çalıştı. Kesmişsin sen.
Buna şey koy.
Kesmedim.
Hayır, kesmemiş.
Baksanıza şunu nasıl yiyeceğiz?
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Oldu mu?
Kiri kalmadı kızlar.
Ha?
Ne?
Elimizin kiri kalmadı. <laughs>
Elimizin kiri kalmadı.
Arkadaşlar çok zor. Kesin çok ince açın.
Arkadaşlar hiç zor değil.
Yapması zor ya. Dur.
Bunlar birazcık abartıyorlar.
Aç kanka ağzını.
Arkadaşlar bakın birlikte yapacağız, tamam mı?
Dilara buna da koy.
Tamam canım, koyacağım.
Yok dur.
Arkadaşlar elimizde kir kalmadı. Hepsini içine koyduk.
Ver lan bezeyi, yapacağım dur şimdi.
Bu ne demek bu?
Ben de geleceğim.
Kız oklavayı ver bana. Bu çok sert olmuş.
Al.
Hamuru da ver.
Kanka bak bunu böyle alıyorsun.
<laughs>
Benim o, benim, benim o.
Bir dakika bir dakika yapayım bir.
Naza bak,
Deneyeceğim.
Al ya, sen olsun, ben alırım.
sanki kaç şeydir yapıyor sanki. Bir de Merve'ye
Arkadaşlar
Üstüm başım ne oldu ya?
öğretiyor.
arkadaşım, kuzenim, canım benim, onu öyle yapma.
Neden?
Düz aç, azıcık e, un koy üstüne.
Yuvarlak açıyorum işte.
Bana da verin. Ben alayım.
Bilmiyor ya.
Şu anda böyle bakın.
Ya bu kanka bu hamur, hamur kesildi.
O, o sert sert.
Çok un katmışsın. El yüzün nazik elin.
Tamam bakın şimdi.
Hadi ver.
Bu böyle.
Ben de içini ben koyayım. Belki elim uğurlu gelir.
Koy elini.
Yere bırak.
Şuraya koy şöyle. Bakın şimdi. Tamam yeter.
Elini mi yapıyor?
Aa bakın böyle. Bakın böyle yapıyorum şöyle.
Kocaman elleri var ya, ondan yapamıyor.
Sus be. <laughs> Aa dur yapıyorum kız.
Üstüme bak, un olmuş.
Ben büyük alıyorum.
Kanka hayır, Dilara şey bak teker teker yapıyor. Zikzak yapıyor.
Tamam ben de yapıyorum. Ben büyük alıyorum.
Oh be, baban da mı fırıncı? <laughs> Börekçi. Ne yapıyoruz biz mantı? Her şeyi söyledim ha.
Olması gereken. O bohça yaptım ya.
Bak bak Allah, bunu kim yaptı da böyle attı buraya?
O borç.
Sen açtın.
Merve yapmış.
İçini sen açtın.
Allah belamı versin ben. Ama içini ben açtım.
Aa bak böyle yaptım.
Yine gideri var, koy.
Olduğu kadar. Ne sen böyle işte ya.
Arkadaşlar ben zaten oyun hamuru gibi oynuyorum.
Ha, oyna.
Peki sen git şuradan gerçekten ya.
Şu üstüme düşmeyin. Hiçbir şey kalmadı.
Neyse yapalım geliyiz.
Arkadaşlar Merve bunu böyle yaptı. Çiğ börek yaptı. Nerede kamera ya?
Orada.
Ha, çiğ börek yaptı ya.
<laughs> Yapamıyorum. Böyle olması lazım.
Mahvoldu ya arkadaşlar.
Olmuyor.
Mahvoldu.
Olmuyor, olmuyor.
Bakın Dilara nasıl yapmış?
Oluyor. Let me turn it. <laughs> Hey Allah'ım ya. Ben yiyeceğim bunu. Let me turn it. Esra.
Ver bakayım.
Bir dakika ya.
Düşüreyim. Düşüreyim.
Sandalye ayağımın üstüne kay.
Çok komik. At gibi kişi. Ay. Yapayım mı kanka?
Ay. Ay.
Yapayım mı böyle?
Yapma. <laughs> Sen yapma.
Sen bırak ben yapayım bir de.
Kızım taktiğini göstermiyorsunuz ki.
O gösterdim ya.
Bu ne bu ne?
Aa, bu, bunu böyle
Göster.
Ya bu kadar küçük açtın demiyorsun ki.
tutuyor.
Atıyorum ben.
Ben sana ne dedim?
<laughs> Onun gibi.
Ben sana ne dedim? Küçük aç dedim.
Onun gibi açtım.
Bak böyle.
Tamam.
Böyle. Çok sağ ol.
Evet şimdi arkadaşlar.
Yapamadım ben bunu, dur.
Açacağız.
Kızım merdane yok ki.
Ver lan şunu.
Aha bakın böyle.
Ya bana ver ya.
Ya.
Ya bana ver ya.
Ya.
Şöyle.
Benim.
Bir dakika bunu böyle açıyorum.
Sonra böyle koyuyoruz. Arkadaşlar bol bol koyun.
Görünmüyor, görünmüyor.
Merve gibi şey yapmayın.
Merve gibi cimrilik yapmayın.
Aha böyle bakın koydum.
Kızım ben
Cebimize.
Hadi ver yapmayı.
diğer hamur vardı ya öyle yaptım.
Arkadaşlar bunu böyle açıyorsunuz bakın. Çok güzel açıyorsunuz böyle.
Sonra buradan buradan sıkıştırdık.
<laughs> Hepimiz başka bir şey anlatıyoruz ha.
Aha böyle.
Kızım gözükmüyor, gözükmüyor.
<laughs> Tamam ne sıkıştırdık.
Gel buraya gel, bu tarafa gel. Şuraya otur, şuraya.
Kanka dur oraya kalkamam şimdi götüm değil.
Bana abla ver.
Bakın bu hamuru böyle açıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Görüyorsunuz değil mi?
Versen ben doldurmak istiyorum.
Evet ben doldurayım. Sen git kendin aç.
Ya açtırmıyorsunuz.
Elinle aç.
Bir dakika. Buradan arkadaşlar kıymamızı alıyoruz. Tamam mı? Bu kıyma. Bunu alıyoruz. Böyle yayıyoruz. Sonra arkadaşlar. Kamera nerede?
Aha aha.
Bu böyle ya. Bu böyle ya. Bunu arkadaşlar zikzak yapıyoruz. Dilara'nın demesi gibi. Zik zak. Zik zak. Böyle zikzak.
Sonra böyle oluyor. Böyle.
Ya o ne biçim zikzak? Örgü yapıyor ha.
Sen ne yapıyorsun? Bakabilir miyim?
Örgü yapıyor, örgü.
Bir dakika, bir dakika.
Bakabilir miyim?
Örgü yapıyor.
Ay ne yaptın sen öyle? O ne o ne?
Bir dakika.
Bırak bırak. <laughs> Ya bırak nasıl?
Bir dakika ya, görmeyin oğlum. Rezil etmeyin beni.
Kızım çam ağacı yaptın, çam ağacı. Bir de gözü iki zikzak.
Arkadaşlar çıkan sonuç.
Bırakın.
Ha, çam ağacı.
Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın.
Kruvasan oldu. Kruvasan.
Ay mahvetti mahvetti. İçi mahvetti.
Kızım açma bari, açma, öyle pişiririz onu.
Düzeliyor bu.
Tamam hadi.
Böyle yap sen.
Pis ya pis. Bu kız her videoda bir pisliklik yapıyor ya.
Kızım üstüme başıma bakın ya.
Bari şöyle yapayım da birazcık benzesin.
Bir de benim abi ben siyah.
Ha ben yapayım. Ha ben yapıyorum, durun.
Arkadaşlar Merve hiç yapmıyor. Merve şey.
Süslük oturmuş buraya.
Ver şey ver.
Kanka nasıl yapıyorduk lan? Şöyle.
Zikzak. Zik.
Tam yapıyorum bak.
Hani onun arkası?
Ay üstüm başım oldu.
Oraya yapıştıracağım.
Korona. Ne koronası ya?
Böyle. Eminsin değil mi bro? Tabii.
Şş, korona mısın? Ne koronası ya? Bak Merve kesti, Merve kesti, Merve kesti. Merve kesti.
Sinsi seni. Sinsi.
Alın arkadaşlar, yaptım.
Yapamıyor. Arkadaşlar keserek yaptım. Onun yanlarını sıkmamışsın. Oradan kıymalar çıkar.
Ee, şeyde e, sizin odada.
Sıktım.
Tamam.
Sıktım.
Video devam ediyor.
Hmm.
Şş, korona mısın? Ne koronası ya? Eminsin değil mi bro?
Eminsin değil mi bro?
Tabii.
Tabii.
Al canım.
Şş, korona mısın?
Çin mantısını yesin.
Bu kadar mı var şimdi?
Oğlum burada bir, iki, üç, dört, beş.
Bence bunları yoğurtlayalım.
Bunları kim böyle yaptı? beş, altı.
Merve'nin.
Ben yapıyorum arkadaşlar, bekleyin. Bu sefer daha güzel olacak. Dur, acemiliğim geçti.
Yalnız bunu da benim Rabiş yapıyor ha.
Ver. Acemiliğim geçti, durun.
Kanka çok koyuyorsun.
Ha, lan. Daha demin cimri diyordunuz. Ne koronası ya? Tamam yapıyorum. Şöyle azıcık aşağı durayım da.
Seni alan yandı. Seni alan yandı.
Aman be. Sanki evde çin mantısı yapıyoruz ya.
Karides yaptı, yaptığınızda da bunu söyledi.
Ha bu arada e, yukarıdan sağdan soldan belki karides videosunu koyabilirim. İzlersiniz oradan.
İzleyin arkadaşlar.
Karides videosunu önce koyarsam. Depoladım arkadaşlar sizin için.
Sevgilim ülkücüdür. <laughs> Ülkücü. Yaşasın ırkımız. Çiler.
Aa, bu kadar oluyor, daha olmaz.
Böyle göster böyle.
Dağlar, Kastamonu dağları.
Sevgilim ülkücüdür. <laughs> Bu şekilde.
Ver kız elindekini. Sen aç, sen aç bana ver.
Niye?
Al sen bunu.
Bu kız hani bu açmayı nereden öğrenmiş?
Gerçekten nereden öğrenmiş?
Şimdi annem kendini övecek. Benim çocuğum.
Ben öğrettim. Ben öğrettim yenge. Hiç kusura bakma.
Nasıl ne ara öğrettin lan?
Hadi lan önüne oturdu.
Hiç Laz'a bir şey öğretmemiş. Hiçbir şey bilmiyor.
Aga ne yapayım ben e, ben elit takılacağım.
Kalkmıyor ki, g***ü kaldırmıyor bu.
Var ya, çöpü çöpü sen de koymuyor evde.
Anne sen beni niye kötülüyorsun YouTube'da? Gelecekte insanlar izleyecek bunu.
Gelecekteki insanlar.
Yani gün olur. Bak.
Devran dönen dur.
Ne alaka? Bu ne Allah aşkına? Bu ne? Bu ne? Ne?
Bir şey diyeceğim kanka, bunun içine kıymayı koysak böyle yanlardan yapıştırsak.
Oğlum benim elim gözüküyor ya.
Şuna bakar mısınız? Merve'nin eseri.
O benim dağlarım ya. Kastamonu dağlarım onlar.
Kastamonu ayısı.
Bu da böyle oldu. Çanta.
Şöyle yapın şöyle.
Ay kızarmışım kanka.
Garip kokuyor kız.
Bak bunu da Merve yapmış. Bak o kadar belli ki.
Onu ben mi yaptım?
<laughs> Onun yaptıkları çok belli yani.
Kendimi veremiyorum şu an aklımda.
Kız ver şu oklavayı.
Aklımda bir sürü şey var ama size söylemeyelim.
Belki de olur. Dermişim. Öyle bir şey olmaz.
Yolla kız.
Ha, neyi? Ha.
Onu da yollayabilirsin, onu da.
Onu ver, onu bana ver ya ben.
Kız bu olmamış, bu olmamış.
Ya yapıyordu.
Onu açam.
Merve.
Kız ver, kız ver.
<laughs> Ya yapıyordum.
Ay üstüm battı.
Dur şunu yuvarlak yapalım da.
Yapıyordu üstünden altına.
Üstüme bak ya. Şuram hep şey un olmuş.
Güzel olsun.
Tamam ver ben yapayım. Vallahi yapacağım ya.
Hayır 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 ben yapacağım. Açtım bak.
Ben karışmıyorum.
Tamam al kanka.
Evet. Şimdi mutfağa gidip fırına vereceğim.
Yok kanka ben açacağım.
Ay yok kızart. Ay şalım falan şey olmuş.
Hayır hem haşlama yapacağız hem kızartma. Ben biraz birazını haşlayacağım.
Okey, oklava.
Evet arkadaşlar. Bye.
Evet arkadaşlar şimdi bir tanesini haşlama yapacağız. Bir tanesini de kızartma yapacağız. O diğer tavada yağ var. Şimdi bunun su kaynamasını bekliyoruz. Evet şimdi pişirdik. Üç tanesini suda yaptık. Dilara'nın tarifini mantı suda olur dedi.
Mantı suda olur.
Biraz ama fazla da haşlamış olabilir mi bilmiyorum.
Ben yedim.
Aç ya. Aç, yemin ediyorum aç ya.
Mal ya. Hadi arkadaşlar ben yoğurt yiyorum. Bunlar soya sos diyecek.
Soya sosuna batıracağım.
Ben Türk olduğum için her zaman yoğurdu kullanıyorum. Evet görüyorsunuz.
<laughs> Soya sosunu yemeyin.
Benlik değil soya sos.
Yoğurt da yiyin. Yoğurt da güzel oluyor. Ay ben ilk defa bir şey beğendim.
Bence var ya çok güzel olmuş.
Çok güzel kesinlikle.
Kıymalı börek gibi.
Hı, hı. Biz içine şey atmadık. Zerdeçal atmayı unutmuşuz. Normal tarifte var. Aslında herkes farklı yapıyor bu tarifi. Bazıları et koyuyor bilmem. Aa dur ben şunu açmadım.
Canınız nasıl isterse birazcık öyle.
Ben de deneyeceğim.
Pişmiş mi?
Evet.
Bakın ben de deneyeceğim. Pişmemiş bu.
Şöyle. Bu suda haşlanmış.
Yesek mi lan?
Ben de.
Ben de yemeyeceğim ya.
Güzel. Güzel mi?
Bir atlatıyorum ağzıma hadi.
Güzel güzel. Bizim mantının şey tuzsuz hali. Ve kalın hamurlusu. Bu daha güzel sanki.
Biz bunu yağı çok mu atmışız?
Mm-mm.
Yağda kızarttık, yağı çok batmışız ya.
Yağ kokuyor ama. Ama tadı güzel.
Hı hı. Kalın hamur olunca katır katır sesler geliyor.
Kalın hamurdan ince hamur olunca öyle olur.
Katır katır, katır katır, katır katır oluyor.
Ha, evet.
Aa, aa. <laughs>
Siz bence gidin suda yapın. Suyun içine biraz tuz atın. Biz atmamışız. Şu an tuzsuz. Mantı dediğin suda olur. Hatta suda değil, buharda ya. Ama bizim buharda yapılacak şeyimiz yoktu. Aletimiz. Aletimiz diyorum, tenceremiz. O yüzden.
Aa, aa.
Bence evde deneyin.
Kararlanıyorum.
Al kız abi, sen de yaptın. Hakkın, dur kız, bu kötü. Sen şunu ye. Şunu ye.
O zaman deneyin, tavsiye ediyorum. Siz de alttaki yorumlardan istediğiniz videoları söyleyebilirsiniz. Deneyelim. Deneyelim.
Bunu söyleyen arkadaş yani denesin bence. Kim dedi bunu?
Harbiden
Kızın adı neydi?
kızıyor ya.
Erkek miydi?
Yorumlarda. Hı hı.
Kesinlikle dene arkadaşım. Çok güzel.
O zaman şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bilmem ne yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Bye bye.
Hadi bay.
Görüşmek üzere.